Son zamanlarda bisiklet ve yaya yollarının motosikletli araçlar tarafından ihlal edildiğini gözlemlemekteyiz. Bu dizayn edilen yollar bisikletli ve yayalar için dizayn edilmekte olup motosikletli araçlar tarafından kullanıldığında yayalara ciddi zararlar vermekte ve kazalara sebebiyet vermekte. Şimdi Mersin Büyükşehir Belediyesi Trafik Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak bu yolları işgal edildiği takdirde cezai müeyyideleri uygulanmakta. Vatandaşlarımızdan ricamız bu yolların yayalar ve bisikletler tarafından kullanılması. Aksi takdirde trafik güvenliğini tehlikeye düşürmekte, motorize ekipler tarafından da bunun gerekli kontrolleri sürekli yapılmakta. Mersin Büyükşehir Belediyesi Trafik Zabıta Şube Müdürlüğü olarak ve motorize ekiplerimiz olarak 7/24 sürekli kontrollerimiz devam etmekte. İhlal edenler hakkında gerekli ceza müeyyideleri uygulanmaktadır. Mersin vatandaşlarımızın huzuru, güvenliği için sahil bandında gerekli denetimlerimiz bu şekilde devam etmektedir.